Merhaba sevgili izleyenler, teferruattan hepinize saygılar, selamlar sunuyorum. Hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün de teferruatta kalmaması gereken konulardan konuşabileceğim kadarını sizlerle paylaşmak için karşınızdayım. Erdoğan'ın faiz artırmıyormuş gibi yaparak faiz artırdığı, hatta faiz kazancına hazineyi garantör olarak gösterdiği, Türkiye Cumhuriyeti'nin hazinesini faiz kazancının garantisi olarak gösterdiği ve bu sayede döviz kurlarını düşürdüğü, yani takkeden tavşan çıkardığı o akşamın detayları yavaş yavaş ortaya çıkmaya devam ediyor. Yani ne oldu o gece? Türkiye'de Erdoğan konuştu, bir şeyler oldu, bir anda dolar 18'lerden 19'lardan 11'lere kadar düştü. Bunu nasıl başardılar? Yani gerçekten normalde doları buralara düşürebiliyorlardı. O zaman hiç çıkarmasalardı, hep oralarda tutsalardı. Ne oldu? Sürekli Türk ekonomisiyle uğraşan, sürekli bize dolar üzerinden darbe yapmaya çalışan dış güçler o gün boş mu bulundular? Çok mu alkol kullandılar? Sızdılar kaldılar da fırsattan istifade biz doları düşürdük mü? Ne oldu yani tam olarak? Bunun detayları ortaya çıkıyor. Fotoğrafın tamamını görebilecek miyiz bilmiyorum. Ama o akşam olan şeyler Türkiye ekonomisine ileriye dönük uzun vadeli çok büyük zarar verdi. Bunu artık daha iyi anlayabiliyoruz. Reuters'in haberine göre 17 Aralık verilerine göre Merkez Bankası'nın swap dahil net rezervleri 9 milyar dolar azalmış. Neden azalmış? Para durduğu yerde azalmaz. Demek ki bir şey yapmışlar. Ne yaptılar acaba? Erdoğan'ın konuşması sonrasında öyle mükemmel bir ekonomik plan açıklandı ki halkımız buna çok büyük güven duydu. Herkes ellerindeki dolarları bozdurdu. Bu sayede döviz düştü, Türk lirası değer kazandı. Ambiyansı oluşturmak için acaba Merkez Bankası 9 milyar dolarımızı daha mı sattı? Şu anda Merkez Bankası'nın döviz rezervi 12,16 milyar dolara kadar düşmüş. Geçen günler içerisinde daha da sattılar mı, hala satıyorlar mı? Bilmek mümkün değil. Karşımızda şeffaf bir yönetim anlayışı olmadığı için, bağımsız bir Merkez Bankası olmadığı için ne olduğunu da tam olarak bilmiyoruz. Ama bu şu anlama geliyor. Şimdi dandik bir popçu bir şarkı söylüyor. İğrenç, berbat bir şarkı yapıyor. Klibi de iğrenç. Asla izlenmeyecek filan. Ama hani trendlere çıkması lazım. Çok izlendiği görünmeli ki millet de ha bu niye bu kadar çok izlenmiş deyip tıklasın. Sanki iyi bir şarkıymış gibi bir hava oluşturmak için. Biliyorsunuz sahte tık sayıları geliyor bir anda. Bir bakıyorsunuz 500 bin izlenmiş, 1 milyon izlenmiş filan. Onun gibi bir şey yaptılar sevgili izleyenler. Nasıl ki Erdoğan'ın açıklamaları, videoları, şunları bunları çok izleniyormuş, çok paylaşılıyormuş gibi görünsün diye ak trolleri kullanıyorlar. Merkez Bankası'nı bir ak troll gibi kullandılar.
Ve bu kez tweet atmadılar. Bu kez sahte tık göndermediler. Bu kez Türkiye Cumhuriyeti'nin rezervlerinden, bu halkın kara gün için saklanmış parasından 9 milyar doları daha gömmüşler sevgili izleyenler. Ve o gün dövize bu şekilde müdahale edilmesinin yanlış olduğunu savunan iki bürokratı da harcamışlar sevgili izleyenler. Orada demek ki hala kafası çalışan birileri var. Hatırlarsanız biz bunu konuşmuştuk. O gün Erdoğan o açıklamayı yapmadan önce iki tane bakan yardımcısını görevden almıştı. Hatta şey demiştim ben, niye görevden alıyor ki? Yani buradaki amacı ne? Hani bunu yaparak ekonomiyi mi düzeltecek? Ya da ekonominin böyle kötü olmasının sorumlusu bu iki bakan yardımcısı mı? Erdoğan'a rağmen bir şeyler mi yapıyorlar diye ben bazı sorular sormuştum. Şimdi geriye doğru filmi sarınca görüyoruz ki yani devletin bazı dairelerinde, bazı odalarında hala kafası çalışan birileri var ve yapılacak şeyin yanlış olduğunu, sadece anlık bir göz boyama için çok uzun vadeli bir yara açılacağını gören bazı bürokratlar imza atmayı reddetmişler ve bu yüzden görevden alınmışlar. Nurettin Nebati işi kılıfına uydurmuş, imzasını atmış, Merkez Bankası'na bu emri, bu kararı, bu göndermiş ve Merkez Bankası da sizin bizim 9 milyar dolarımızı daha gömmüş, dağıtmış nerelere gittiyse sevgili izleyenler. Ve tabii ki bu yapılacak şeyden haberi olan kimi yandaşlar çok güzel kar elde etmişler. İşte şu grafik bunun özeti sevgili izleyenler. Bu grafik Merkez Bankası'nın döviz rezervindeki artmalar ve azalmaları gösteriyor. Tahmin ettiğiniz üzere aşağı doğru uzun çizgiler azalmaları gösterirken yukarı doğru küçük küçük minik minik hareketler de artışı gösteriyor. Ve Merkez Bankası'ndaki o günlük değişimlere baktığımızda o açıklamanın yapıldığı gün ve sonrasındaki gün, evet, 9 milyar dolar gitmiş sevgili izleyenler. Sırf Erdoğan'ın açıklaması çok pozitif bir hava oluşturdu. Halkımız açıklamaya güven duydu ve dolar bozdurdu, döviz bozdurdu gibi bir hava oluşturmak için. Halbuki sonra ortaya çıkıyor ki AKP'nin en yüksek oy aldığı şehirlerde o gün ve sonrasında çok fazla dolar alınmış. Dolar bugün 11 lirayı falan gördü biliyorsunuz. 11 liranın altına düştü hatta bir ara. Şu an durumu ne bilmiyorum ama doların düştüğünü gören insanlar gidip dolar alıyorlar bu arada. Nurettin Nebati kasada para var, bundan sonra bu paramızı yeni ekonomik modelimiz için değerlendireceğiz demiş. Kasada para olduğunu iddia ediyor. AKP'li milletvekillerine yeni sistemi anlatmış. Bu arada farkındaysanız o akşam öyle bir şey yaptılar ki ortaya bir şey çıktı. Ne olduğunu anlamak da çok mümkün değil. Ben gerçekten bazı ekonomistlerden, işin uzmanlarından dinlemeye çalıştım tam olarak ne oluyor diye. Onlar da böyle sadeleştirerek anlatıyorlar durumu ama yine anlamakta zorlanıyoruz. Normal vatandaşa bunu anlatmak çok zor. Çok zor. Onlar şöyle bakıyorlar. Reis faizleri düşürüyor, helal olsun. İşte dolar da düştü, hadi halaya başlayalım filan. Ama Dün de konuştuk. Turgut Özal bu yapılanın ne olduğunu yıllar önce söylemiş. Demiş ki inşallah bundan sonraki hükümetler böyle bir aptallık, böyle bir gerizekalılık yapmazlar. Çünkü daha evvel denenmiş ve Türkiye Cumhuriyeti yıllarca borç ödemek zorunda kalmış. Havaya hiçbir faydası yok. Vatandaşa hiçbir faydası yok. Külliyen zarar, sadece günü kurtarmak için yapılmış, sadece seçime yönelik atılmış bir adım var sevgili izleyenler. Ve bakalım ne kadar işe yarayacak. Daha Türkiye'nin milli servetinden neleri harcayacaklar? Sırf bu yalanı inandırıcı kılmak için. Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu hepimizin yüreğine su serpen bir açıklama yapmış sevgili izleyenler. Kara kara düşünüyoruz ya, bu köprü, otoyol ücretleri falan ne olacak diye, bu garanti geçiş ücretleri falan. Hep mi bizim başımıza patlayacak diyor. Rahat olun demiş ya. Rahat olun. Bir kısmını vatandaştan, bir kısmını da bütçeden almak suretiyle sübvanse edebiliriz demiş. Hay Allah razı olsun mübarek ya. Biz de diyorduk hepsi vatandaşın cebinden mi çıkacak? Meğerse bütçeden çık. Bütçe kimin lan? Bütçe ne? Baban mı verdi sana o bütçeyi? Ne oluyor? Tarlada mı yetiştiriyorsun o bütçeyi? Dedenden miras mı kaldı? Hayırdır? Bütçe kimin bütçesi? Senin bütçen yok. Senin paran yok. O paranın tamamı bu halkın parası, bu milletin parası, insanların parası. Bir kısmını vatandaştan, bir kısmını bütçeden. İkisi de aynı cebe çıkıyor, ikisi de aynı cüzdana çıkıyor, ikisi de aynı sofraya çıkıyor. Hem yandaşlarına ihaleleri veriyorlar, dolar garantili, geçiş garantili, dövize endeksli veriyorlar ihaleleri. Hiçbir hedef tutturulamıyor sevgili izleyenler. Çok merak ediyorum. Gerçekten geçiş garantisi verilmiş, yolcu garantisi verilmiş. Hangi hedefi tutturdular? Ya Kütahya Havaalanı artık zaten yolsuzluk abidesi orası. Yani onun artık bir açıklaması yok. O bir yolsuzluk abidesi olarak orada duracak. Yani orayı köy minibüslerine garaj yapsalardı bu kadar zarar etmezdik. Düşünün onun gibi kaç tane örnek var. Gerçekten hedefi tutturabilen var mı? Merak ediyorum. Köprü, otoyol, havaalanı, havaalanı hedefi tutturabilen var mı yani? Hem yolsuzluk yapıyorlar, hem usulsüzlük yapıyorlar, hem yolcu garantisi, geçiş garantisi veriyorlar ve bunun tamamı vatandaşın cebinden çıkıyor. Allah belanızı versin. Hem de sübvanseli bir şekilde versin ki siz ondan anlıyorsunuz çünkü. Erdoğan çok dramatik bir tavsiyede bulunmuş sevgili izleyenler. Hiçbir AK Parti belediyesi için Allah göstermesin şaibe konuşulmamalı. İmar planlarından bindiğiniz araca, ihalelerden özel hayatınıza, kendinize ve bize söz getirecek en küçük söz, şatafat, israf, kibir görüntüsüne meydan vermemelisiniz demiş, uyarmış. Lütfen demiş, öyle bir şaibe oluşturmayın. Mümkün değil. Ortada şaibe falan yok. Her şey son derece kesin. Şaibede bir şüphe vardır biliyorsunuz.
Acabalar vardır. Hani ateş olmayan yerden duman çıkmaz falan gibi atasözleri. Hayır. Sizinki Allahu Ekber dağı kadar gerçek, yolsuzluğunuz, israfınız, şatafatınız, görgüsüzlüğünüz. Yani şöyle söyleyeyim, para hiçbir topluluğu böyle bozmamıştı. Güç hiçbir topluluğu böyle bozmamıştı. Yani paranın bozduğu çok insan gördük de hiç kimse böyle bozulmamıştı. Tahmin ediyorum bu konuda da dünya liderisiniz. Görgüsüzlük, şatafat, israf, ha bunları geçtik. İşin içinde hırsızlık var, yolsuzluk var. Hani bir insan parayı bulunca bozar da parayı nasıl buluyor? Hani parayı nasıl buluyor? Hani milli piyangodan mı çıktı? Dedenden miras mı kaldı? Yok. Onu da zaten yolsuzlukla kazanıyorsun. Onu da zaten torpille, şunla bununla 3 maaş 5 maaşlarla devletin kasasından, milletin cebinden aktarıyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi bu konuda da herkese öğüt vermeyi başarabiliyor. Dün söyledim, bir daha söylüyorum. Bataklığa saplansalar boğazlarına kadar bunu da politik bir reklama dönüştürebilirler. Bunu da bir model olarak açıklayabilirler. Çamur tedavisi falan diyebilirler yani. Çamur kürü uyguluyoruz kendimize. Yani böyle boğazımıza kadar çamura battık ama bu bir kür diyebilirler. Derler, daha evvel dediler. Kendi taraftarlarına bunu yedirdiler. Çin modeli dediler, yedirdiler. Türk modeli dediler, yedirdiler. Faiz haram dediler, yedirdiler. Üstüne daha büyük faiz verdiler, yine yedirdiler. Evet, görgüsüzlük, lüks, şatafat denince akla doğal olarak kendileri geliyor. 9 çakarlı araç, 30 koruma. Emine Erdoğan'la yarışan bakan eşi kim? Acaba kim? Ya da hangisi böyle değil? Ankara Esenboğa Havaalanı'na bir insan gelmiş. Ama sizin bizim gibi bir insan değil. En az 30 tane koruma polisi lazım. 9 tane çakarlı araç lazım. Öyle bir insan yani. Artık kaç bacağı var, kaç kolu var bilmiyoruz yani. Tek seferde biliyorsunuz 10-12 tane koltuğa oturabilecek kadar kaba eti olan insanlar var aralarında. Bunu hepimiz biliyoruz yani. İnsanüstü şeyler ya. Böyle mitolojik kahraman gibi tipler bunlar sevgili izleyenler. Masallarda olabilecek kadar bir bakan eşiymiş sevgili izleyenler. Ve bu çok şaşırtmış insanları. Hatta bir dönem AKP'de siyaset yapan işte Gelecek Partili, Deva Partili insanlar, dönem dönem bakanlık yapmış insanlar, ulan biz de bakanlık yaptık ama böylesini yapmadık demişler. Yani çıta gittikçe yükseliyor ya da alçalıyor. Kılıçdaroğlu Erdoğan'a yine tazminat ödemeye mahkum edilmiş. Bu sefer 80 bin lira sevgili izleyenler. Kemal Kılıçdaroğlu meclisteki grup toplantısında kürsüde bir konuşma yapmış. O konuşmadan Erdoğan alınganlık göstermiş, alınmış, incinmiş, burkulmuş. Dava açmışlar. Mahkemede gereğini yapmış ve Kılıçdaroğlu'na yine tazminat cezası vermiş 80 bin lira. Öyle. Bir de buradan yolunu buluyor. Bir de böyle yolunu buluyorlar sevgili izleyenler. Faizden kazanıyorlar, dövizden kazanıyorlar, yolsuzluktan, ihaleden, komisyondan kazanıyorlar. Yetmiyor, bir de Kemal Kılıçdaroğlu'ndan habire tazminat alıyorlar. Sadece Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da değil. Erdoğan'ın avukatları var sevgili izleyenler. Siz bir tweet atıyorsunuz falan, eleştirel bir şey yazıyorsunuz, peşinize düşüyorlar. Tabii.
Dava açmaktan vazgeçeriz eğer şu kadar para verirsen, bu kadar para verirsen diye normal vatandaşlardan da 3, 5, 10 ne koparırlarsa. Olay artık buralara kadar inmiş durumda. Vladimir Putin Erdoğan'a laf çakmış sevgili izleyenler. Evet, evet hemen dava açsınlar. Vladimir Putin reel sektör faiz artışını sevmiyor ama faiz artmazsa Türkiye'nin karşılaştığı sorunla karşılaşabiliriz. Bu size garip gelebilir ama ben Merkez Bankası'nın işlerine karışmıyorum demiş. Erdoğan da karışmıyor. Kim iddia edebilir ya Erdoğan'ın Merkez Bankası'nın işlerine karıştığını kim iddia edebilir? Adam ben yoktum diyor ya. Ben yoktum, ben o zaman Cumhurbaşkanıydım diyor. Hem Ali Babacan'a diyor ki sen diyor paradan sıfır, nerede sıfır atıyorsun diyor. Ben başbakandım. Ben olmadan diyor sen nasıl paradan sıfır atabilirsin? Her şey benden sorulur diyor. Ekonominin sorumlusu benim, ben diyor. Sonra da diyor ki Merkez Bankası'nda döviz rezervleri bir ara azalmış nasıl olduysa ama o ara ben yoktum diyor. Ben yoktum, Cumhurbaşkanıydım diyor. Yarın bir gün de aynı şeyleri söyleyecek. Ya Nurettin Nebati'yi gömecek ya Merkez Bankası'nın bürokratlarını falan gömecek. Siz niye bunu yaptınız diyecek. Siz dönemin başbakanına mı sordunuz diyecek. Siz dönemin cumhurbaşkanına mı sordunuz? Siz bunu yaparken bana mı sordunuz diyecek. Putin'in bile öğrenmesi gereken çok şey var Erdoğan'dan. Erdoğan İsrail hakkında konuşmuş. Dün sarayda ilginç bir buluşma gerçekleşmiş. İşbirliğimizi geliştirmeye, yüksek potansiyelimizi daha iyi değerlendirmeye hazırız. Erdoğan Türkiye-İsrail ilişkilerinin bölgenin istikrarı ve güvenliği bakımından hayati olduğunu söylemiş. Bunda şaşıracak bir şey yok. Bu son derece normal sevgili izleyenler. İki ülke arasında böyle bir diyalog kurulması, ticaret anlaşmaları yapılması falan bunlar son derece normal. Değil mi? İşte normal olmayan şu, ikiyüzlülük. Normal olmayan şey omurgasızlık, tükürdüğünü yalama. Sırf siyasi iktidarı için sürekli kendine düşman olarak bir yerleri gösterme, gerektiğinde sövme, sayma, çemkirme, gerektiğinde böyle oturup sanki bir devlet adamı gibi efendi efendi açıklama yapma. Sarayda dün gece şöyle bir buluşma gerçekleşmiş sevgili izleyenler. Bu gece Beştepe'de tarihte ilk kez bir cumhurbaşkanı için Türkiye Yahudilerinin anoten kutsama duası okundu. Tanrı yüce devletimiz Türkiye Cumhuriyeti'ni ve başkanı Ulu Efendimiz Erdoğan'ı korusun, boy verdirsin, yardım etsin, üstlere taşısın, şanını yüceltsin diye Yahudi din adamları dua etmişler. Tabii bayağı Erdoğan'la işte buluşmalarında oluyor bunlar sevgili izleyenler. Bakın bu son derece normal. Bu son derece normal. Anormal olan ikiyüzlülük. Yeri geldiğinde Yahudi düşmanlığı yapmak, sürekli İsrail'e sövmek saymak ama el altından gemiler göndermek, gemiciklerle ticarete devam etmek. Normalde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bütün din mensupları, farklı inançlardan insanlar, hatta hiçbir şeye inanmayan insanlar normal şartlar altında Cumhurbaşkanı ile böyle diyalog kurabilmeliler. Bunda bir şey yok. Yani şu buluşmayı Kemal Kılıçdaroğlu gerçekleştirseydi, şu buluşmayı Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener, HDP'liler, Saadet Partisi vesaire birileri gerçekleştirseydi, aktrollerin neler yazacağını, ya aktroller derken AKP'nin milletvekillerini falan hepsini katıyorum, Erdoğan'ı falan hepsi troll.
Neler söyleyeceklerini tahmin edin. Bugün Osman Kavala'nın tutukluluk halinin incelemesi vardı sevgili izleyenler. Avrupa Konseyi Türkiye hakkında ihlal prosedürü başlatmıştı. Acaba bugün tahliye ederler mi diye bir beklenti vardı. O beklentiyi yine boşa çıkardılar ve İstanbul 13. Ağır Ceza Mahkemesi hukuki durumunda değişiklik olmadığı gerekçesiyle Osman Kavala'nın tutukluluğunun devamına hükmetmiş. Osman Kavala'nın hukuki durumunda bir değişiklik olmadığı gibi bir cümle yanlış. Türkiye'nin hukuki durumunda bir değişiklik yok. Türkiye'de hukuk yok. Osman Kavala o yüzden cezaevinde. Osman Kavala'nın en büyük eksikliği ne biliyor musunuz sevgili izleyenler? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması. Evet. En büyük eksikliği o. Türkiye Cumhuriyeti pasaportu taşıyor olması. Leman bu haftaki kapağında cezaevinde ölen insanları anlatmış sevgili izleyenler. Ağır hasta olan, tedavi hakkı verilmeyen ve cezaevinde hayatını kaybeden insanlar. Sayısı her geçen gün artıyor. Şu an Türkiye'de cezaevlerinde ağır hasta olan, kanserden bahsediyoruz. Kanser gibi ağır hastalıklardan bahsediyoruz. 1500'ün üzerinde insan var sevgili izleyenler. Ve Adli Tıp Kurumu bu insanların cezaevinde kalabileceğine karar veriyor. Kalıyorlar da ve cezaevinden maalesef cenazeleri çıkıyor. Yani Osman Kavala'yı cezaevinde tutan güç bu insanları da cezaevinde tutuyor. Ölene kadar da bırakmıyor. Dün sizinle bu fotoğrafı paylaşmıştım. İzmir'de bu gördüğünüz evde 3 Suriyeli genç işçi yakılarak katledilmişti. Ve bizim bundan olayın üzerinden 35 gün geçtikten sonra haberimiz oldu. Gündeme bile gelmedi sevgili izleyenler. Yani savcılık, emniyet sadece olayın üstünü örtmekle meşgulmüş. Medyada haber dahi olmamış. 3 Suriyeli genci uykuda yakarak öldüren saldırganın ifadesine ulaşıldı. Aldığım notta temizliğe başla yazıyordu. Temizliğe başla lafını Türkiye'yi Suriyelilerden temizle olarak anladım. Odanın kapısının altına bez koydum. Benzini döküp yaktım. Irkçılık, düşmanlık, ırkçılığı körükleme, nefreti büyütme, hedef gösterme. Bunu yapanlar acaba şu haberi görüp bir şey hissettiler mi? Çok merak ediyorum. Ne hissettiler? Buna da bir bahane uydurabiliyorlar mı? Söyleyebilecek çok bir şey yok. Aksaray'da öğrencisini hastanelik eden öğretmen hakkında 1,5 yıl hapis sistemiyle dava açılıyor. Öğretmenin geri hizmete alınabileceği belirtiliyor. Geri hizmete alacaklarmış sevgili izleyenler öğretmeni. Bu bir tane örnek değil. Bu tekil bir örnek değil sevgili izleyenler. Ya tüh, milyonda bir olan bir şey değil. Bu çok sık oluyor. Kameraların olmadığı yerlerde üzeri örtülen o kadar çok şiddet hadisesi var ki okulda şiddet var, sokakta şiddet var. Güçlü olan güçsüz olana bu şiddeti uyguluyor.
Türkiye böyle bir ülke. Mesela öğretmen seçerken neye göre seçiyorlar? Polis seçerken neye göre seçiyorlar? Sadece KPSS'de yeterli puan almak yeterli mi? Gerçekten psikolojik değerlendirmeden geçiriyorlar mı? Mülakatta neye dikkat ediyorlar? Torpile dikkat ediyorlar sevgili izleyenler. Maalesef. Maalesef çocuklarımız bu şiddet ortamında büyüyor. Bakın bu haberin altına insanlar öyle şeyler yazıyorlar ki herkes kendi kötü hatırasını yazıyor. Lanetle andıkları öğretmenleri yazıyorlar. Yok muydu? Vardı. Vardı. Lanetle anacağımız öğretmenlerimiz var. Bu kadar şiddete meyilli birisi nasıl öğretmen olabiliyor? Çocukları nasıl böyle insanlara emanet edebiliyorsunuz? Eğitim zayiatı olarak büyüyen o çocuklar bir gün yetişkin oluyorlar. Sonra biz onlardan sağlıklı kararlar vermelerini bekliyoruz. Sağlıklı şeyler yapmalarını bekliyoruz. Ve bu canavar öğretmeni, öğretmen bozuntusunu, bütün öğretmenlerden özür diliyorum. İşini hakkıyla yapan, merhametli, vicdanlı, ahlaklı, onurlu bütün öğretmenlerden özür diliyorum. Ama şu öğretmen bozuntusunu geri göreve alacaklarmış. Tedavi olması lazım ya bunu. Gerçekten tedavi olması ve ceza alması lazım. Acaba araya öğretmen girmese, diğer sınıftan gelen öğretmen araya girip engel olmasa ne olacaktı? Daha ne kadar dövecekti? Daha ne kadar vuracaktı? Çocuğa 10 gün rapor verilmiş, iş göremez raporu verilmiş. 5. sınıf öğrencisi bir çocuk. Ne yapacak? Öldürecek mi? Sevgili izleyenler, birkaç haber daha vardı. İçinde çocukların olduğu. Bu tür haberleri konuşmakta çok zorlanıyorum. Size tavsiyem, yani tavsiye verebilecek konumda değilim belki ama size tavsiyem, çocuklarınıza iyi kitaplar okuyun. Çocuklarınıza güzel kitaplar okutturun. Belki çocuklarınızı dünyanın güzel ülkelerine gönderemeyebilirsiniz. Çocuklarınızı çok güzel ortamlarda yaşatamayabilirsiniz. Maddi olarak bu imkanları sağlayamayabilirsiniz. Ama çocuklarınıza iyi kitaplar okuyun. İyi kitaplar okutturun. Bırakın hayal kurabilsinler. Bırakın hiç olmazsa o kitapları okurken iyi bir ihtimal olduğuna inansınlar hiç olmazsa. Kitaplarda bu mümkün. Teferruattan bugünlük bu kadar. Yarın yine burada olmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.